Libya'da isyancılar başkent Trablus'a girdi. Ancak muhaliflerin sözcüsü kentin halen %15'lik bir kısmında Kaddafi güçlerinin direndiğini açıkladı. Tankların Muammer Kaddafi'nin komuta kontrol merkezini terk ettiği de iddia ediliyor. Kentin büyük bir kısmının kontrolünü ele geçiren muhaliflerin destekçileri kutlamalar için Yeşil Meydan'a toplandı. Muhalifler 6 aydır akan kanın anısına meydanın adını Şehitler Meydanı olarak değiştirdi. Kaddafi'nin iki oğlunun yakalandığı ve Seyfülislam Kaddafi'nin insanlığa karşı suç işlediği gerekçesiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacağı bildirildi. Nerede olduğu bilinmeyen Kaddafi ise son yayınlanan konuşmasında halen Trablus'ta olduğunu, silah depolarını destekçilerine açtığını ve halkın isyancılara karşı savaşması gerektiğini söyledi. Libya hükümet yetkilileri cumartesi gecesinden itibaren çatışmaların yaşandığı Trablus'ta her iki taraftan da 376 kişinin öldüğünü bildirdi.